Ferit abim ne dediyse onu yaptım.
Nasıl yani?
Bereketoğlu diz çökmez dedi, pes etmez dedi. Ben de aynen öyle yaptım.
Abim sana böyle mi dedi?
Dedim. Ama ben de pek uygulayamıyorum da dedim, demedim mi?
Abi siz anlamıyor musunuz? Bunun benim için önemli gerçekten göremiyor musunuz? Ben bugün diz çökmedim abi. Ben bugün Salih Bereketoğlu oldum. Bak bu zamana kadar merak bile etmem diye düşünüyordum. Bereketoğlu olmak umurumda olmaz zannediyordum. Ama işte burada yaşadıklarım, hatırladıklarım, senin ailenin geleceği için yaptıkların, senin topraklarımız için yaptıkların, her şey. Abiler, ben değişiyorum galiba.
Canım kardeşim. Ben daha çok yolumuz var sanıyordum ama bugünün geleceğini de biliyordum. Sen benim için her zaman bir Bereketoğlu'ydun. Ama bugün böyle düşünüyor olman var ya, benim için çok değerli. Gel buraya. Gel.
Hayda. Bir, bir dakika, bir dakika. Benim de hakkımı yemeyin ha. Tamam belki bu çocuk bir iki yumruk yedi ama...
Hadi git abine de sarıl hadi.
Bir Bereketoğlu olmayı da benden başka kimse bu kadar iyi anlatamazdı değil mi? Vallahi. Sen neredeydin bugün bütün gün?
Uğramam gereken yerler vardı.
Sürekli uğraman gereken yerler var Ömer. Neresi?
Neden soruyorsun abi?
Çok önemli bir işe imza atmak üzereyiz. Aklının hep burada olması.
Anlaşma tamam, merak etme.
Nasıl yani? Sözleşme şartları?
Tamam, ne istiyorsan yap abi. Ama o adamla sadece bir kere çalışacağız. Sonrası yok.
Tamam bir kere, sonrası yok. Ama fikrini ne değiştirdi?
Riski almaya karar verdim.
Neden?
Abi Salih'i duymadın mı? Biz üçümüz bir arada olursak ben kimden korkarım ki? Topraklarımızı korumak için benim abim var, kardeşim var. Tıpkı babamın hayal ettiği gibi. Abi, bak dediğin gibi eğer bu işi sorunsuz halledersek ailemiz çok büyük bir şey elde etmiş olacak. Bu başarı da senin başarın. Salih'in başarısı olacak. Hem ileride bana bir şey olursa da gözüm arkada kalmamış olur.
Saçma sapan konuşma Ömer. Ayrıca biz üç kardeş omuz omuza verirsek kimse bizi yıkamaz. Bici bici.
Bici bici hadi.